Her günüm bir başka zehir, mahpushanelerde demir, parmaklıklara sarıldı. Mahpushanelerde demir, parmaklıklara sarıldı.
Yeri geldi, göklerde kartal oldu, keklik gibi kanadını süzdü. Yeri geldi, mimoza çiçeğinin kokusunu yarim yarim dediğine taktı. Nefesi nefesine karışsın diye. Maalesef bu nefesi yetseydi daha neler anlatacaktı ama otuz bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olmaktan en mutlu olduğu yerde, sahnede son nefesini verdi. Ardında onlarca eser bıraktı, on-, albümler bıraktı, sevdiklerini bıraktı. Bugün burada Grup Reçete ile birlikte Volkan Konak şarkılarını sizler için yeniden seslendireceğiz, yeniden hayat vermeye çalışacağız.
Evet, sevgili dostlarım, öncelikle sevgili meslektaşlarım, ülkenin dört bir yanından Mersin'e geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz. Bizim için çok duygulu, çok anlamlı bir gece. Volkan Konak benim kardeşimdi, dostumdu. Birlikte sohbet etmekten büyük haz aldığım adam gibi adam. Duruşuyla doğru bildiğini söylemekten her ne pahasına olursa olsun hiç çekinmeyen ve Atatürk'ü sevmeyen, Cumhuriyeti sevmeyen benim konserime gelmesin, beni dinlemesin diyen deme cesareti gösteren bir Cumhuriyet çocuğuydu. Evet, Volkan'ım, buradayız. Yenişehir burada, Mersin burada. Sana senin adını verdiğimiz Volkan Konak Cumhuriyet Salonu'ndan sesleniyoruz. Biliyorum ki izliyorsun. Volkan'ım, Volkan'ım, seni özledik. Sen gittin, her evden bir kişi eksildi. Her evde bir kişi öbür dünyaya göçtü. O yas, o duygu, o matem her evde yaşandı Türkiye'de.
Uf, mekanın cennet olsun. Seni çok seviyorum sevgili kardeşim. İyi ki geldin, iyi ki biz seni tanıdık, iyi ki benim dostum, iyi ki Türkiye'nin sevgilisi oldun. Ama bir sistemimiz var. Daha çok erkendi. Ayağınıza sağlık. Böyle bir geceyi onurlandırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Ne hisset ne de söyle, canımı yakıyor veda sözlerin. Yanarım yanarım aşk ile yanarım, kurbanım yoluna. Aleni aleni yatırdı kalemi, çıkamam yanına.
Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde. Oh.
Nani nani do, dido anam dido, dido babam dido, dido nani na.
Mağusa limanı limandır liman, beni öldüren de yoktur liman.
Göklerde kartal gibiydi, kanatlarımdan vuruldu. Mor çiçekli dal gibiydi, seher vaktinde kırıldı.
Karşınızda benim kıymetlim, oğlum, Deniz'im. İyi ki varsın. Keman sıralarında çok bekledik konservatuvar kapılarında. Emeğimiz boşa gitmedi. Evet, karşınızda Ali Deniz Özyiğit.
Yıktın dağlarımı yıktın, mimoza çiçeğimsin. Başkası okşanıp sevilmez, delirme sevdiceğim. Nesine yar, nesine, ölürüm yar sesine. Bir daha vursaydı nefesin nefesine.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Bizim hep bu salonu tahsis ettiğimiz için teşekkürlerinizi ilettiniz. Ama hani Volkan diyor ya, sen geldin, şenlendi odam. Ağladın, döküldü avucuma inciler. Siz geldiniz, şenlendi Yenişehir, şenlendi Volkan Konak Cumhuriyet Salonu. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, onur verdiniz. Yenişehir'in salonları da size açık, kalbi de size açık. Böyle güzel akşamlarda buluşmak üzere diyorum. Saygılar, sevgiler.